Merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın 3. bölüm çekeceğiz. Ben video çekmeyeli 10.000 kupa falan oldum. Gördüğünüz üzere. Yeni karakterler falan çıktı. Angelo ve Clay sadece. En son bugün oynadım. Şimdi de biraz Brawl Stars oynayayım dedim. Frank'imi alayım ben de. Kupa kasacağım. Brawl Stars'taki en güzel olan şey kupa kasmak. Öldüm. Öldüm. Oh, kurtuldum. Arkadaş olsun. Yok, arkadaş olmak istemiyorum. Bunu sen istedin. Emojimi koydum. Git Abdullah Talha. Ay ay ay. Gidin. Çok üzgünüm. Ay git. Arkadaş olduk. Haydi ninni. Haydi ninni ya. Hop. İnternet hayır. No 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 no. No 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 no. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aa, vurdum vuramadım. Dikenlerinden kaç Spike'ın. Buraya gel, bana bir şey diyeceğim. Efe git Efe. Efe. Dal ona Efe. Hadi Efe. Çok iyi. İnternet çok gidiyor. Donuyor. Ben şöyle alttan şu kalan bir kişiye kullanacağım. Nita. İnternet. Ay ay. Oh. Ne yapacağız burada? Ben mi saldıracağım? Hadi saldırın.
Hayla arkadaşız. Neyse ortaya girdim. Ve ölüyorduk. Ah ya. En sonunda kandırdı ya. Ben de ne güzel arkadaş bekleyeyim dedim. Kanmayacaktım onları. Kanmayacaktım. Neyse artık yapacak bir şey yok. Yenildik mi yenildik. Üzülmeye gerek yok yani. Bir oyun kaybettik diye. Hemen emojimi attım. Her zamankinden. Seninle bir işim yok. Sadece ben şu kutular istiyorum. Öldürüyor. Bulamaz beni. Hiper şarjım ne işe yarar? Bir dibine girirsen o biter. Roller. Al bakayım şuna. Hadi arkadaşlar bir. Neyse sıvışayım. Oh tamam, kalan bir kişi. Çocuk kız. Al. Ver ultimi kullanaydım ya. Evet, yine her zamanki gibi kazanıyoruz tabi. Benim gibi bir pro karşısında hiçbir şey yapamıyorlar. Sadece Edgar'lar öldürebiliyor beni. Yine kazanacağız, yine kazanacağız, yine kazanacağız. Dönelim, dönelim. Arkadaş, ol. Ben şu kutuyu bir alayım.
Tamam güzel bir tane arkadaş olduk. Şu Morris'e çünkü gıcığım. Dur ben yokum değil mi? Ha tamam. Oh, gelseydi çok kötü. Edgar deme o Edgar bu hayır Lili. Al bakayım. Edgar aldık. Hoş geldin. Tuzağıma. Saldır saldır. Don. Oh. Oh. Ölmemek çok isterdim ama mecburum. İki aldım. Kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Ama yine de bence güzel. O bir tane daha Miraç. Frank var, o da mağara adamı. Onun arkadaş olursam müthiş olur. Birlikte iyi, beşinler alabilir. Ya arkadaş olalım. Hayır demek bu. Al bakayım. Edgar. Tamam git. Sen illa seni öldürme istemiyordum. Öyle bir amacım yoktu. Ben gidiyorum ya. Ha. Korktun değil mi? Ultim var diye değil mi? Don. Öl, öl. Ya yeter bir kez de birinci yapın. Ya. Dokunmayın bir kez de ya. Allah Allah. Rahat bırakmıyor bunlar da ya. İki video çekeceğiz ya. Neyse. Frank yanımda değilse iyi olur. İyi. Kesin yanımda. Oh tamam bak. Hayır. Oh tamam gittin. Bak. Hem canı fazla hem biraz da veriyor hem ultisiyle bir kez daha doğabilir. Hasar vereyim ben. Çok güzelsin daha.
Arkadaş olmadı. Ya arkadaş olsan ne olur ki? Yedinci olduk. Kötü, kötü, çok kötü. Sinirlendim. Bu sefer birinci olacağım. Beni sinirlendirmeyecektiniz. Benim sinirli halim 10 tane Frank eder. Ya bak gıcık oldum. Gelip duruyor bir oradan bir buradan bir yerden bir buradan. Git. Ah öldürecek bir de ya. Ah git diyorum. Gitmezsen ben seni öldürürüm. Sen beni nasıl öldürürsün? Anca sen ölürsün bana karşı. No, anca no de. Crow. Bak beni sinirlendirme. Yürek yemiş Crow. Bak ya, yürek yemiş Crow. Bak. Bir de dibime iniyor. Kurtulmalıyım şuradan, öleceğim. Oh tamam kurtuldum. Kim var? Kimsin sen? Ya bunu yapma işte. Bunu yapma işte. O dondurmayı yapmayacaksın ya. Sen beni dondurunca olmuyor bir şey. Bu bana bakın şu aksesuar ne gıcık oluyorum ya. Bir de atlayabilmelerini ultini at. Mesela ultini açıyorsun bazıda. Atlıyor hemen. Böyle. Gıcık ediyor insan o atlama. Onlar benimdir. Sen benim kutularıma el koyamazsın. Sen benim kutularıma el koyamazsın. Ya hava atacaktım. Olmadı. Ya burada da her yerde Edgar var ama bıktım Edgar'lardan.
Oy. Ölüyordum. Dondurdum. Öldü. Bekliyorum. Tam ultisini kullandım. Fantastico. Oy, onu da dondurdum. Aldım onu. Beni bırak. Ultim var, gelme. Gelme diyorum. Adam öyle geliyor, gelme. Ultim var dedim sana. Beni dinlemeliydin. Ben şimdi dikkat Edgar'a ne yapayım? Hep Frank ile beni bir sıkıştırınca ölüyorum. Yoksa ölmüyorum. Ölmek bilmiyorum yoksa. 1000 altın. Çok istediğim bir şeydi ya. Peki seviyeler gelişiyorsa güzel. Tamam, yakında Frank'im 11.000 seviye olacak. Hadi şunu da kazanayım da 24. kademeye ulaştım. Frank'im video şöyle mutlu mutlu mesut bir şekilde bitireyim ben bu videoyu. Ben seni görmediğim mimi zannettin sen. Ben mi yanlış anladım? Bak ultim var. Ultim var diyorum sana. Şimdi bak. Ölmeyeceğim. Bak. Ya yeter ama. 6. Son. Kazanacağım şimdi de. Kazanamazsam bir de oynarım. Bana niye? Kazandım. Git demek bu sanırım. Hı. Edgar'ın gelmesi bu ipleri bırak demek oluyor. Klima dondurmuyor. Donduramam, ilerledi. Ultimi boşa harcamak istemiyorum. Al.
Bak demiyorum sana Edgar. Bunu hatırla. Şu mortisçilere gıcığım. Her karakterde. Sanırım ayrı dedi. Ya yalancı çıktı ya. Ya kazan. Sadece bir kez kazanmak. Derse kazanacağım. Nasıl kazanacağım söyleyeyim mi size? Hep kenarda duracağım. Full. En ortada olmasaydım mutluydum. Ben kenarda duracağım dedim. Adamların olmadığı yerlerde. Mesela şu çalda bayağı dururum ben. Direkt baksana ölüyorlar böylece. Bunlar da orada yük topluyor. Ben hemen bir hareketleneyim. Şu kutuyu toplayayım. Şurada biraz bekleyelim. Ses gelene kadar. Biraz da şu alt taraftakinde bekleyelim. Hayır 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 git ne oldu? Git ama be. Neyse işte bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zil tuşunu da açmayı unutmayın. Görüşürüz.